Sorular sizden, cevaplar Musa hocamızdan.
İyi günler hocam. Çocuklar için sadaka verilebilir mi?
İyi günler.
Evet, iyi günler kardeşim. Çocuklar için sadaka verilebilir.
Her gün mü vermek gerekir sadakayı?
Yok, şöyle söyleyelim. Sadakanın e, fonksiyonu, icra ettiği şey şudur. E, Peygamberimizin tarifiyle sadakanın birinci e, şeyi belayı def eder. Hani bazen böyle bir kaza olur da araba haşat olmuştur ama içinden sapasağlam çıkmışsınızdır.
Tabii.
Ne dersiniz?
Verilmiş sadakan varmış.
İşte sadakanın kazayı, belayı önleme şeyi var. Ee, Cenab-ı Allah'ın gadabını söndürür diyor. Öfkesini, öfkesini söndürür.
Neyini hocam? Öfkesini. Ha.
Yani Cenab-ı Allah der ki benim kulum merhametli davrandı, sadaka verdi. Ben ondan daha merhametliyim der. Cenab-ı Allah'ın bize olan kızgınlığı gider. Böyle faydaları olur. Ee, kalkan vazifesi görür kazaya belaya karşı. Onun için e, Peygamber Efendimizin tavsiyeleri vardır sadaka konusunda. E, yani işte e, işler mesela yoluna girsin, kaza bela e, geri olsun anlamında insanlar böyle yola çıkarken mesela işte yola çıkmadan önce bir sadaka verelim de kazayla belayla karşılaşmayalım gibi, e, ona yol sadakası denir böyle.
Hı hı. Peki mesela sadaka verdik. Bunu bütün ailem için dillendirmek mi lazım ya da bunu sadece çocuğum için veriyorum mu demek lazım? Çocuğum için sadaka verirken nasıl bir e, dua geçirmek lazım içimizden?
Hiçbir şey söylemesine gerek yok. Şimdi hiçbir şey söylemesine gerek yok. Niyetinden Ya Rabbi işte ben varlıklı bir insanım. Sen bana büyük imkanlarda bulundun. Ben de bu varlığımdan, gücümden hani ve mimma razaknahum yunfikun, onlara rızıklandırdığımız şeylerden infak ederler diyor ya.
Hı hı hı.
Siz de o Allah'ın size verdiklerinden siz de başkasına ikram ediyorsunuz, ihsan ediyorsunuz. Bunun adı sadakadır. Hem kendiniz için, hem çocuklarınız için, hem de ölmüşleriniz için.
Evet.
Mesela diyelim ki babanız rahmetlik oldu, anneniz rahmetlik oldu, dedeniz, neneniz. Ee, onun için, onun ruhuna hediye etmek üzere ben işte bugün bir sadaka veriyorum. Bunun sevabı rahmetlik anneme gitsin.
Peki zekatlarımızı e, sadaka olarak verebilir miyiz? Ya da verilen sadakalar zekat yerine geçer mi?
Zekat şöyle bir şey Nur Hanım. Zekat zorunlu yapmamız gereken.
Hmm.
Sadaka ise zorunlu değil, gönüllü, nafile.
Gönüllü yapmamız gereken.
Yani e, zekat mecbursun. Aynı farz namaz gibi işte malın varsa kırkta biri, İşte diyelim ki hayvancılık yapıyorsun mesela. kırk tane koyunun varsa bir tane. İşte otuz tane sığırın varsa iki yaşında bir tane gibi.
Hı hı.
Onun ölçüleri var. Ya da tarımla uğraşıyorsun, öşür diyoruz ona. Bunlar zorunlu.
Evet.
Aynı vergi gibi. Hani vergi nasıl zorunludur?
Hı hı. Doğru.
Ama sadaka öyle değil. Sadaka gönlünden koparak, e, yani mesela e, bir insanın böyle gönlünden koparak sadaka vermesi, buna nafile deniyor.
Gönüllü koparsa.
O daha da e, muhteşem bir şey.
Evet.
Yani
Peki hocam, burada aklımızı karıştıran, karıştıran bir şey daha var ki mesela bizim programlarımızda rahmetli hocamızla beraber de hep konuşurduk. Burada bağır bağır bağırırdı. Sakın cami önünde dilenenlere sadaka vermeyin. Çünkü bir Müslüman dilenci olmaz. Bir Müslüman dilenmez.
evet.
Zaten devletimiz e, yardıma muhtaç olanlara zaten yardım ediyor.
Tabii, tabii.
Ben de derdim ki e, hocam ben sadakamı veriyorum.
Hı hı.
Şimdi ben sadakamı trafikte giderken biri camımı tıkladı, ona verdim. Yolda yürürken biri yerde oturuyordu, ona verdim. Bu benim sadakam, gönlümden koptu. Ama o kişi bunu kötü kullanırsa benim sadakam kabul olmaz mı? Ayrıyeten ben ona verdiğim için günaha girer miyim?
Şimdi bir, sizin e, kalbinizden, gönlünüzden koparak verdiğiniz bu sadaka, o kişi ister sadakaya layık olsun, isterse istismarcı olsun, sizin sadakanız kabul olur.
İster olmaz.
Siz görevinizi yaptınız. Siz bilemezsiniz ki onu orada araştıramazsın ki zengin mi, neyi var, neyi yok. O Allah rızası için diyerek kapıyı, camı tıklattı. Siz de Allah rızası kelimesini duyunca dediniz ki ya Allah rızası, tamam daha ne, ne yapacağız? Verdiniz. Siz sevabınızı eksiksiz alırsınız. Ama o istismarcı ise, o, o dilenciliği kötüye kullanıyor ise ya da bu yoldan adeta bunu meslek haline getirmiş, muhtaç olmamasına rağmen bu kolay bir kazanç diye buna yönelmiş ise, o bu almış olduğu, toplamış olduğu şeyler kendisi için bir ateş olur.
Tabii.
Niye? Çünkü sen insanların duygularını, e, duygularını sömürüyorsun.
Doğru.
Ondan sonra hesabında bir sürü para var. Zenginsin, varlıklısın, evin var, her şeyin var. Belki maaşın da var. Hiç bunu da söylemiyorsun.
Ki görüyoruz yani dilenenlerin evi bile çıkıyor.
He. Tabii sen buna rağmen insanların duygularını istismar ediyorsun. O ona hayır getirmez, iyilik getirmez. O ahirette mesul olur. Yani bunu hocamızın zaten kızması da, rahmetlinin bağırması da bundan yani.
Rahmetli. Evet, ne kadar kızardı.
Çünkü bu işi meslek haline getirmiş, zabıta yakalıyor bir yerde, bir sürü para çıkıyor. Diyelim ki İstanbul'da yakalıyor, bu sefer gidiyor Sakarya'da dilenmeye başlıyor.
Evet.
Sakarya'da yakalanıyor, oradan Kocaeli'ne gidiyor.
Ya ger- gerçekten aslında e, ihtiyaç sahibi dilenemiyor bile, biliyor musunuz yani?
Tabii onlar iffetlerinden dilenemiyor.
İffetlerinden dilenemiyor bile yani.
İşte onları bulmak lazım esasında.
Aslında evet sevgili seyircilerimiz, biz de bu konuda biraz galiba hassas davranmamız gerekiyor yani.
Ya biz tabii tabii.
Hemen önümüzde bulduğumuza değil de ya biraz araştırmacı olalım. Mutlaka vardır, yok mudur yani? Elektrik parasını ödeyemeyen var, su parasını ödeyemeyen var, kirasını ödeyemeyen var.
Evet.
Zorlanan kişi yok mu? Hepimiz bir dönem dönem ne zorluklardan geçiyoruz.
Ya yani bir de şöyle bir şey var.
İhtiyaç sahibini bulmak lazım.
Ee, biliyorsunuz e, ülkemizde bir uyuşturucu belası var.
Ay sormayın.
Yani çorba parası diye istiyor, başka bir şey alıyor o parayla.
Evet.
Duyguları istismar ediyor. Hani yani onu da başka kötü bir amaç için kullanıyor.
Bir de hocam ne öğrendim ben? Bu yazın öğrendim. Tesadüfi, çok tesadüfi bir, e, şimdi adını da vermek istemiyorum. Bir birisiyle karşılaştım, ağlıyordu. E, ben de böyle şeyimdir yani. Abla niye ağlıyorsun dedim. Ama nasıl ağlıyor biliyor musunuz sevgili seyircilerimiz? Böyle iki göz iki çeşme, adeta gözünden kan çıkıyor yani. Öyle böyle bir ağlamak değil.
Hmm. Evet.
Niye ağlıyorsun ablacığım dedim. Çok zor durumdayım dedim.
Hmm.
Niye dedim. yirmi dokuz yaşında bir oğlum var dedi. Oğlum maalesef oyun bağımlısı oldu.
Hmm.
Üzüldüm tabii hani.
Evet.
E, tedavi edilebilir bir şey dedim. Yani hani destek olalım, ne yapalım senin için. Demez mi kadıncağız? Oyun bağımlılığı yüzünden evimi sattırdı.
Ya.
Çok dikkat etmek lazım.
Evet.
Hiçbir yere gitmeden, yani çocuk, gerçi bu yirmi dokuz yaşında erişkin bir insandan bahsediyoruz. Ama çocukları öyle bir şeyin içine çekiyorlar ki çocuklar odada yalnız diye onları hiç bırakmamak lazım. Hep böyle başlarında olmak lazım.
Evet.
Çünkü bu gerçekten öyle büyük bir bela ki hocam yani.
Evet.
Evini sattırıyor. Ha bırakın onu, kadının bir maaşı var. Gitmiş e, neler neler yapar. Kadın maaşını bile bankaya vermek zorunda. İki gün yemek yemiyorum dedi.
Değil mi?
Yani bir araştırdık ettik ki gerçekten aslında öyle çıktı.
Doğrudur, doğrudur.
Yani buna çok dikkat etmek gerekiyor.
Evet, evet.
Allah çoluğumuzu çocuğumuzu bu tür kötülüklerden korusun.
Amin, amin.
Yani bu dijital e, ortam evet çok iyi, her şeye çok kolay ulaşıyoruz ama kötü olan şeye de çabuk ulaşıyoruz.
Değil mi? Evet. Dijital bağımlılık. Ondan sonra diğer bağımlılıklar.
Evet, kumar bağımlılığı, madde bağımlılığı, yani bağımlılığın her türlüsü kötü.
Bağımlılığın her türlüsü kötüdür. Evet.
Gerçekten bugün dualarımız arasında evlatları, eşi, e, bağımlı olanlar için de dua edelim. Ne kadar zordur değil mi bir evlatla sınanmak, bir evlatla satsan satılmaz.
İnşallah, inşallah. Tabii. Evet. Atsan atılmaz, satsan satılmaz.